Şekil 1'de köşeleri A, B, C, D noktaları olan dikdörtgen şeklindeki sarı renkli karton üzerine konulan kare biçimindeki mavi renkli karton gösterilmiştir. Mavi renkli karton şekil 1'deki gibi 3 eş dikdörtgen parçaya ayrılıyor. Ayrılan her parça bir üstündeki mavi renkli karton parçasının kenarıyla 6 santim temas edecek şekilde şekil 2'deki gibi yerleştiriliyor. Bakın bunları kesmişler ve buraya bu şekilde yerleştirmişler. Şekilden anlıyoruz zaten. Şekil 2'deki sarı renkli bölgenin alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisine özdeştir diyor. Bakın arkadaşlar burada ne yapacağım? Önce bunun sarının komple bütün alanını bulacağım. Bu A, B, C, D dikdörtgenin komple alanını bulup mavinin alanını çıkaracağım. Bu şekilde bulacağım. Hadi başlayalım. Bakın şimdi. Normalde bunun uzunluğu nedir? Bunun uzunluğu 3x artı 3 değil mi? 3x artı 3. Bakın burası 3x artı 3. Bakın şimdi. Şu uzunluk şuraya olduğu gibi gelecek değil mi? Şimdi bu uzunluğu bulmam gerekiyor. Dikkat edin. 3x artı 3'ten ne çıkaracağım? 6'yı çıkarmam gerekiyor. 3x artı 3'ten 6 çıkarsa ne kalır? 3x eksi 3 kalır. Bakın 3x artı 3'ten 6'yı çıkaracağım. Artı 3 eksi 6 ne yapar? Eksi 3 yapar. 3x eksi 3. Bakın burası neymiş o zaman? 3x eksi 3'müş. Bak aynı şey burası için de geçerli. 3x artı 3'ten 6'yı çıkaracağım. Ne kalacak? 3x eksi 3 kalacak. 3x eksi 3. Dikkat edin. Ne olur burası? 3x, 6x, 9x. Şöyle 9x, 3 eksi 3, 0, eksi 3. Bakın şu uzun kenar neymiş? 9x eksi 3. Kısa kenarı zaten burada vermişti bana. 3x artı 3'tü. 3x artı 3. Şimdi bu ikisini çarpacağım. Bütün A, B, C, D dikdörtgeninin hepsinin alanını bulmuş olacağım. Çarpıyorum arkadaşlar. 3x artı 3 ile 9x eksi 3'ü çarpıyorum. 3 kere 9 27x kare. Nereye yazalım? Şöyle aşağı yazıyorum. 27x kare. 3 ile 3'ü çarpıyorum. Eksi 9x. 3 ile 9'u çarpıyorum. 27x. 3 ile 3'ü çarpıyorum. Eksi 9. Şimdi bunu düzenlediğimde ne olacaktır? Eşittir 27x kare. Bakın 27'den 9 çıkarsa 18x. Eksi 9 şeklinde ifade ederim. Ne diyor? Bütün sarı alandan neyi çıkaracaktım? Mavinin alanını çıkaracaktım. Peki mavinin alanı nedir arkadaşlar? 3x artı 3'ün parantez karesidir değil mi? Çünkü bu bir tam kare. Soruda bana bu şekilde ifade etmişti. 3x artı 3'ün parantez karesi nedir? Birincinin karesi 9x kare. Bakın bunun altına yazıyorum hemen. 9x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 3 kere 3 9 çarpı 2 18. 18x artı 18x. İkincinin karesi artı 9. Bakın bunu ne yapıyorum? Çıkarıyorum arkadaşlar. 27'den 9 çıkarsa 18x kare kalır. 18'den 18 çıkarsa 0 kalır. Eksi 9 eksi 9 ne yapar? Eksi 18 yapar. 18x kare eksi 18. Şıklarda yok. O zaman ne yapacağım? 18 parantezini alacağım. X kare eksi 1. 18 parantezinde x kare eksi 1 cevabım Bursa olur.